Türkiye vatanımız, ben Türkiye'nin şu andaki seçimlerini Kurtuluş Savaşı olarak görüyorum. Ve ben Tayyipçiyim. Tayyip Erdoğan. Oyumu Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Safımı belli edeceğim. Karınca misali.
Hı hı.
Bu kadar. C H P, H D P ile, P K K'yla, e, paralelcilerle, onlara güvenmiyorum. Ben Tayyip Erdoğancı. Oyumu Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Benim özüme sorarsanız, yani bir Türk vatandaşı olarak başka söylerim.
Evet.
Ama özüme, kalbime sorarsanız ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın namaz kılması benim için yeterli. Onun için Tayyip Erdoğan. Vatandaş olarak da yaptıkları hepimizin gözünün önünde. Yaptıkları hizmetler, silah sanayimiz, yollarımız, hepsi, arabamız, bunlar gurur duyulacak şeyler. Bunlar bir tarafta, benim Tayyip Erdoğan dememin sebebi bu adamın cuma günleri namazlarda, cuma namazlarında Kur'an-ı Kerim okuması. Bunun için Tayyip Erdoğan.
Evet.
Hepsinin önünü onun açtığına inanıyorum.